Merhaba arkadaşlar. Bu videoda saatlerin Windows'la beraber otomatik geri alma işlemini düzelteceğiz. Ee, bilgisayarınızda format atma gibi bu ayarı da etkileyecek bir eylemde bulunmazsanız bu ayar sayesinde bir daha saatleri ayarlamayacaksınız. Evet, ilk adımda sağ alt köşeden tarihin ve saatin yazıldığı kısma tıklıyoruz. Kırmızı okla da göstereceğim. Gayet basit olacak. Ee, çok kısa sürecek. Ondan sonra arkadaşlar e, sa- tarih ve saat ayarları değiştir yazan kısma tıklıyoruz. Onların da hepsini okla, kırmızı okla göstereceğim. Rahat olun. Karşımıza yeni bir çerçeve geldi. Bu çerçevede ise e, yine okla gösterilen saat dil, saat dilimi değiştire tıklıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra saat dilimi değiştir dedikten sonra karşımıza bir tane daha ekran çıkacak. Burada saat dilimleri falan var. O e, şeylere hiç tıklamıyoruz. Saati gün ışığından yararlanma saati için otomatik olarak ayarlı e, butonu var başında. Ok butonu var. Onu da göstereceğim. Oradaki tiki kaldırıyoruz arkadaşlar. Orada mavi bir tik var. O mavi tiki kaldırdıktan sonra bütün çerçeveleri tamam deyip kapatıyoruz. Bütün işlem bu kadardı arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.